Düzce Belediye Başkanlığı tarafından 122 özel halk otobüsüne 10 yıllığına çalışma hakkı verilmesi için 6 Şubat'ta ihale düzenlenecek. Yarın düzenlenecek olan ihaleye Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi de 17 kişilik minibüsüyle katılacak. İhale öncesinde minibüsün tanıtımını otogarda gerçekleştiren Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi yetkilileri aracın konforu ve kapasitesi hakkında bilgiler verdi.
Bugün de araçlara bakıyorsunuz.
Evet.
Bu kooperatif kuruldu artık. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Evet.
Nasıl oldu?
Düzce'deki esnaf arkadaşlar bir araya geldiler. Geldik. Yazıhaneciler, Düzce Güven Kooperatifi Başkanımız, Adapazarı Yazıhanesi'nin Kooperatif Başkanı, minibüsçü esnaf bir araya geldi. Aşağı yukarı şu anda 90-100 kişi civarında olduk. 100 kişi ihaleye girme bedellerimizi yatırdık. Şimdi bir iki tane alternatifler arasında seçeceğimiz bir araç var. Başkanımız da karar verecek. Belediye başkanımız inşallah bir tanesini gösterecek, bunu alacağız diyecek. Ondan sonra alacağız bakalım. Düzce'nin dışına çıkmadığı için de sevinçliyiz.
Bu kadar kooperatif kuruldu değil mi?
İyi oldu. Evet. 114 araç alınacak. 114 aracı Düzce esnafı kendi finansıyla artık bankalarla bir şeyler yapacağız, alacağız inşallah.
Hı hı. Bu bir örnek de olacak yani.
Güzel. Yani bakalım Düzce'de, Türkiye'de yapanlar var mı bilmiyoruz ama böyle bu şekilde işte bayağı toparlandık.
Birlik, Düzce Minibüsçü Esnafı birlik beraberlik içinde.
Güzel kooperatifimiz kuruldu. Yeni baştan yeni bir kooperatif kuruldu.
Kooperatifin adı ne oldu?
Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi, sınırlı sorumlu Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi olarak kuruldu. Gene bizim şoförlerimiz buradan para yiyecek, bizim esnafımız para yiyecek, bizim sanayi çarşısında bizim esnafımızla çalışacağız. Dışarıdan gelenler yok, hep biz satın aldık yani hatları matları hepsini biz aldık, girdik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Birer tane, ikişer tane alanlar var, üçer tane alanlar var, birkaç kişi grup oluşturanlar var, kendileri hani 10 tane alanlar var. Sayıyı aşağı yukarı tamam ettik. Tamam olmasa da bir 10 tane falan eksik kalacak. Onları da paylaştıracağız. Aramızda paylaştıracağız. Birer tane birer tane alacağız gene. Bakalım inşallah güzel olacak. Görünüş öyle.
Hayırlı, hayırlı.
Böyle.
Ama 4 3 tane boş.
Bir tane boş yer var.
Oraya da binebilir. Bu da rahat.
Tabii tabii burası da rahat. Şimdi burada da.
Ön tarafta var. Pardon. Doğru.
Evet Şemsi Bey, fiyatlar önemli.
Önde. Tabii tabii. En büyük etken haklısınız Sayın Bakanım. Ona özel bir çalışma yapalım.
Tamam.
Yarın da size tebliğ bildiririz.
Fiyatları iyi çalışın.
Evet.
Önde zaten Düzce şehir içi orada hatlar gelecek herhalde.
Minibüste incelemelerde bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi tarafından tanıtılan minibüsün kapasitesi 17 kişilik. Ayrıca minibüste engelli vatandaşların rahatlığı ve konforu açısından düşünülen engelli rampaları da bulunuyor.
Otobüsü nasıl buldunuz önce onunla başlayalım.
Şimdi değerli arkadaşlar, aslında birden fazla otobüs geldi bugüne kadar. Benim hatırladığım 6'ya yakın otobüs geldi farklı firmalardan. Hepsine baktık, inceledik. Biz burada şunu arıyoruz. Birincisi Düzcelilerin içinde rahatça oturarak seyahat edebilecekleri bir otobüs tipi arıyoruz. Biliyorsunuz Düzce'deki şu andaki toplu taşıma sisteminde 12 metre otobüsler kullanılıyor. Bunlara baktığımızda Düzce'deki yolcu sayısıyla otobüs büyüklüğünün mütenasip olmamasından kaynaklanan bir zarar söz konusu. Ama bizim önceliğimiz, iki önceliğimiz var. Birinci önceliğimiz sefer sayılarını sıklaştırmak. Yani her 5 dakikada, 10 dakikada seyahat edebilecek ulaşım sistemini kurmak. İkincisi vatandaşlarımızın oturarak seyahat etmelerini sağlamak. Dolayısıyla bu çerçevede yaptığımız çalışmalar, 6 aydır çalışıyoruz. Bu çalışmalar sonuçlandı. İhaleye çıktık. Yarın ihalemiz var. Düzce'de yaklaşık 114 vatandaşımızı otobüs sahibi yapacağız. 114 vatandaşımız otobüs alacaklar. Düzce Belediyesi'ne hizmet edecekler. Düzce Belediyesi'nin belediye hatlarda yolcu taşıyacaklar. Otobüsler kendilerinin olacak. Otobüsler kendilerinin olduğunda hizmet kalitesi artacak. Dolayısıyla yarın yapacağımız ihaleyi önemsiyoruz. Düzce'nin toplu taşıma sistemine nefes aldıracak, toplu taşıma sisteminin sıkıntılarını giderecek bir çözüm olacak yarınki ihale. İhalenin canlı ona bakmadık, bakalım. Bakalım hiçbir mahsur canlı olabilir. Açık zaten şöyle söyleyeyim. Bizim belediyenin encümen meclis odası var. Orada yapılıyor ihaleler. İhale açık olacak. Açık olacak ama canlı yayın olur mu? Bir bakalım. Konuşmadık, bakalım.
Peki efendim şu an ihaleyle ilgili başvuran sayısı belli mi?
Olabilir yani.
Kaç şirket başvuru yaptı?
Ona bakmadım. Başvurular yarın alacağız. Yarın saat 14'te alacağız. Yarın hep beraber göreceğiz. Soranlar var, ilgilenenler var ama ya bir sayı saymadım doğrusu.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Düzce'mize hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Düzce'deki toplu taşıma sistemini rahatlatacağız. Düzce'de insanlar artık arabalarla değil, toplu taşıma sistemini kullanarak seyahat edecekler. Çok güzel hatlar belirledik, yeni hatlar belirledik. Dolayısıyla bu çalışma 6 aylık bir altyapı çalışmasının sonucudur.